LYS-5 ve YDS sınavları için gereken kelime grupları. Bu kelimeler aynı zamanda günlük dil ihtiyacımızı karşılayacak kelimeler olmakla birlikte üniversite hazırlık sınavlarında da karşımıza çıkmaktadır. Lead to, cause, neden olmak, yol açmak. Track record, adli sicil kaydı. Evaluate, assess, değerlendirmek. Respectively, sırayla, sırasıyla. Occasionally, sometimes, bazen. Mentally, zihinsel olarak. Infected with, mikrop kapmak. Use up, run out, bir şeyi kullanıp tüketmek. Extinguish, put out, söndürmek. Yalnız burada not etmemiz gereken bir durum var. Distinguish ile extinguish'i karıştırmayın. Distinguish ayırt etmek anlamına gelmekteyken extinguish bir şeyi söndürmek, ateşi söndürmek gibi anlama gelmektedir.